Böyle gidecek.
Evet. Yani dediğim gibi şimdi kanun 1535 maddeydi ilk çıktığında, okuması bile günler haftalar alıyor.
Güzel.
Hatta üzerinde irdelemeye kalktığınız zaman ciddi bir zaman alıyor. Ve birçok ana maddede de cezalarla ilgili değişiklikler yapıldı, düzenlemeler yapıldı. Dediğim gibi biraz basın da ilk zamanda bunu çok işlemişti. Sonrasında yani şey gibi balon köpüğü, şey derler, sabun köpüğü gibi mi derler, söndü ve gündeme gelmedi.
Hı hı. Söndü.
Halbuki işte iş başa düştüğü zaman, yani şu anda birçok meslektaşımız birçok yeni şirket kuruyor. Yeni TTK'ya göre çok ortaklı şirketler tek ortaklığa dönüştürülüyor veya baştan sıfırdan tek ortaklı limited veya AŞ'ler kuruluyor. Yabancı ortaklık kuruluyor. Hatta dediğim gibi yani kurulanlar var. Direkt tek ortaklı limited şirket yeni TTK'ya göre ortağı yabancı tüzel kişi, mesela bununla ilgili düzenleme nasıl olacak? Burada bir fluluk var. İşte o yabancı tüzel kişinin buradaki temsilcisi kim olacak?
Temsilcisi olacak.
Dışarıdan müdür atanıyor mu atanmıyor mu diye. Bununla ilgili işlemler yapılıyor. Sicilde prosedür işliyor. Dediğim gibi ilk birinci şirketi aynı nitelikte aynı şartlarda onaylatıyorsunuz. İkinci şirkete geldiği zaman orada diyorlar ki hayır şunun değişmesi lazım. Örneği var elimizde. Ne yapalım, o zaman geçti. Yani burada tam da netleşmeyen veya irdelenmeyen veyahut da nasıl olsa düzenleme yapıldı, artık ben rahatlıkla para çekebileceğim şeklinde bir anlayış hakim ama buna aldanmasınlar.
Nasıl olsa.
O kadar hakikaten para çekmek kolay değil. Kaldı ki zaten para çekmek istiyorsunuz. Bunun kar dağıtımı olarak veyahut da belli şeyleri var. Maaş olarak vesaire falan alırsınız. Tabii ki emsaline göre uygun olmak kaydıyla, ödemek kaydıyla yapabilirsiniz. Tabii burada biz hep TTK açısından değerlendiriyoruz ama aynı şekilde vergi kanunlarımız açısından da bir örtülü transfer fiyatlandırması dediğimiz bir kavram önümüze geliyor. Yine ortağın şirketten para çekmesi. Bu da vergi kanunları açısından zaten eleştiriliyor. Ortak şirketi borçluysa ne yapıyor? Bununla ilgili olarak faiz işletiliyor.
Faiz işi
Faizin de KDV'si alınıyor. Bunun gibi zaten ayrıca vergi kanunları ile ilgili olarak da düzenlemeler ve yaptırımlar zaten mevcut. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte yeni düzenlemelerle birlikte şirketinden para çekmek isteyen patronlar varsa hem vergi kanunları açısından hem yeni TTK açısından bunları çok iyi şekilde değerlendirmeli, daha doğrusu takip etmeli.
açısından.
Bu konuda uzman kişilerden sağlıklı görüş almaları gerekiyor. Bu kaçınılmaz değilse siz orada 3 kuruş para çekersiniz fakat dediğim gibi karşılığında 72 bin liraya varan bir adli para cezası ödemeniz takdirde de bu hapis cezasına dönüşebilecek bir ceza ile karşı karşıya gelebilirsiniz.
Cezayla
Muhtemelen yine tali düzenlemeler ihtiyaca göre yapılacaktır.
yapılacaktır.
Dolayısıyla önümüzdeki günlerde bu işin daha sıkı takip edilmesi gerekiyor. Tekrar bir hatırlatmış olalım yani.
Hatırlatmış olalım.
Evet.
Bir başka konuya daha geçelim. Motorlu taşıtlarla ilgili olarak bir düzenleme
Geçtiğimiz günlerde evet hurda araçlarla ilgili bir düzenleme yapıldı. Aslında bu düzenleme 2010 tarihinde yapılmıştı fakat süresi dolmuştu. Tekrar bir revize ettiler. Tekrar gündeme getirildi bununla ilgili olarak. Neydi bu düzenlemeler? Şimdi malumunuz herkesin bir şekilde bir aracı var artık.
var.
Araç lüks değil yani Ama hurda, ama eski, ama yeni. Herkesin bir taşıtı var. Bunu kullanıyorlar. Maalesef özellikle ticaret yapanların taşıtlarının üzerinde de bir şekilde haciz var. Yani haciz vergi dairesinin, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bir şekilde haciz olmayan taşıt sayısı az. Çünkü işini götürmek isteyen tüccarlar, iş adamları bir şekilde öncelikli olarak kirasını vesairesini falan ödüyor ama vergileri nasıl olsa af gelir, nasıl olsa bir şekilde öderiz diyorlar. E-haciz sistemine geçilmesiyle birlikte de vergi daireleri olsun, kamu kurumları olsun çok rahat bir şekilde bunu yapabiliyorlar.
Kamu kurumu olsun.
Direkt vergi kimlik numarasını veya TC kimlik numarasını girerekten ekrana bakıyorlar ki üzerinde 3 tane taşıt varmış. Hem bana diyor vergini ödemiyorsun ama bir yandan da senin üzerinde araç var ve direkt bir tuşa basmakla e-haciz dediğimiz yöntemle üzerinize taşıtın üzerine haciz konuluyor.
Haciz konuluyor.
Birçok kişi de bunun farkında değil. Ne zaman ki icrai işlem safhasına geliyor, eyvah diyor benim üzerimde haciz varmış veyahut da taşıtını satıyor, satış aşamasında vergi dairesinin hacizini görüyor.
Ortaya çıkıyor.
Bu şekilde de birçok taşıt var. Tabii eski taşıtlarımız da var. Bu eski taşıtlar hem çevreyi kirletme açısından hem de yollarımızı bozma açısından ve de tabii ki can güvenliği açısından, trafik kuralları ve trafik kazaları açısından istemediğimiz durumlara yol açıyorlar. Bununla ilgili yapılan düzenlemede 90 model, 1990 model ve daha eski aracı olanlar için bunların hurdaya ayrılması kaydıyla üzerindeki tabii ki hangi tarihe kadar? 31.12.2014 tarihine kadar bu tarihi uzattılar.
14'e kadar.
Daha önce 2011'de bitmişti bu yıl başında. 2014'e kadar uzatıldı. Dendi ki 1990 model ve daha eski bir taşıtınız varsa, yani belki bu trafikte işliyor da olabilir, kullanmıyor da olabilirsiniz. Bu taşıtınızı hurdaya ayırırsanız şayet üzerindeki o tarihe kadar işlemiş olan vergi cezaları, yani 6183 sayılı kamu amme alacakları tahsil usulüne göre olan vergi borçları vesaire falan, bunlar silinecek.
Vergi cezaları.
Taşıt pulları vesaire falan silinecekler. Hiçbir şekilde alınmayacak diye bir uygulama getirildi. Yani eski taşıtların trafikten çekilmesiyle ilgili olarak. Yine aynı şekilde bu taşıtların 28 Şubat 2009 tarihine kadar plakasına kesilen idari para cezaları da kesilecek. Yalnız buradaki tarih önemli. 28 Şubat 2009.
2009.
Bu tarihe kadar olanlar plakaya kesilmiş idari para cezaları sıfırlanacak. 31.12.2014 tarihine kadar da üzerinde herhangi bir vergi borcu varsa bunlar silinecekler. Tabii bunun için ne yapmanız gerekiyor? İki kurum var bunun için. Bir, il özel idarelerine müracaat edebilirsiniz. Taşıtınızı bu şekilde bir taşıtınız varsa hurdaya ayırmak için. İki, Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'nun Hurda İşletmeleri Müdürlüğü var. Bu iki kurum 90 model ve öncesindekiler için. Bir bu getirilen. İki, 2000 model ve öncesi Bir taşıtınız varsa, daha doğrusu taşıtınız var ama taşıt vasfını yitirmiş veyahut da yitirmişsiniz bu taşıtı ama çalınmış ama kaybolmuş bir şey olmuş.
Hı hı. Hı hı.
2000 model ve öncesi. Bu şekilde de taşıtlarınız varsa şayet üzerinize kayıtlı, yine aynı şekilde bu iki kuruma müracaat ederek İl Özel İdareleri ve Makine Kimya Kurumu Hurda İşletmeleri Müdürlüğü'ne bu taşıtlar içinde 2000 model ve öncesi içinde üzerindeki aynı şekilde vergi borçları ve benzerinin %25'ini, yani 1/4'ünü ödemek kaydıyla öderseniz 31.12.2014 tarihine kadar 4'te 3'ü silinecek.
Silinecek.
Evet, böyle bir imkan getirilmiş. Şayet bizi izleyen izleyicilerimiz varsa, yani taşıt araçlarını değiştirmek istiyorlarsa fakat üzerinde vergi borcu var diye satamıyorlarsa bir şekilde veyahut da trafiğe çıkamıyorlarsa, korkuyorlarsa, işte 90 model ve öncesi ise veyahut da az önce dediğimiz gibi 2000 model ama taşıt vasfını yitirmiş ise dediğim gibi bu iki kuruma müracaat ederekten tabii ki ilgili prosedürü yerine getirmek kaydıyla bu yükten kurtulabiliyorlar.
İstiyorlarsa. Hı hı. 2000 model.
90 model ve öncesi ise tamamından kurtuluyorlar. 2000 model ve öncesi ise 1/4'ünü ödemek kaydıyla kurtulabiliyorlar.
2000 model.
Bunun prosedürü nedir? Trafik tescil şube müdürlüklerine gidiyorlar. Mesela siz İzmir'de İl Özel İdaresi var. Diyelim ki benim 89 model bir tane işte eski model bir aracım var.
Hı hı.
Her ne kadar kullanıyorum ama üzerinde de vergi borcu var. Ne satabiliyorum ne trafiğe çıkabiliyorum. Bundan kurtulayım. Öncelikle şeye gidiyorsunuz. Trafik Tescil Şube Müdürlüğü'ne gidiyorsunuz.
Hı hı.
Buradan bir yazı alıyorsunuz. Evet, bu hurdaya ayrılabilir şeklinde.
Şeklinde.
Bununla müracaat ediyorsunuz. Ve dediğim gibi ondan sonra vergi dairelerine bildiriliyor.
İşlemler de gerçekleştiriliyor.
Evet. Ve evet.
Bu uyarıyı da yapmış olalım.
Bir de şey olarak 2000 şayet makine kimyaya müracaat edecekseniz yine ya Trafik Tescil Şube Müdürlüğü'ne müracaat ediyorsunuz veyahut da Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'nun bünyesinde oluşturulan trafik tescil kuruluşları var.
Kuruluşları var.
Buradan da aynı prosedürü takip edebiliyorsunuz. Muhakkak ki bu şekilde olan taşıtlarımız vardır. Çünkü şeye de baktığımız zaman istatistiklere yaklaşık 16 milyon taşıt var şu anda.
Hı hı. Bu şekilde olan mı?
16 milyon taşıt trafik, hayır.
Hı hı.
Trafikteki toplam taşıt 16 milyon civarında.
Toplamda. Hı hı.
2011 yılında trafiğe çıkan taşıt sayısı 1 milyon 192 bin. Sadece geçtiğimiz yılda 1 milyon 192 bin. Ve silinen taşıt da 198 bin. Yani bu şekilde işlemler zaten devam ediyorlar.
Hı hı.
Yani bu durumda olan izleyicilerimiz varsa bu haktan faydalanabilirler.
Bilgilendirmiş olalım onları da.
Aklıma şey geldi bununla ilgili olarak, adamın birisi çok lüks bir taşıt almış. Son model. Bu taşıtla trafiğe çıkmış, giderken kırmızı ışık yanmış, kırmızı ışıkta bekliyor. Derken arkadan acı bir fren sesi duyulmuş ve kocaman bir kamyon arkadan adamın lüks aracına çarpmış. Tabii çarpar çarpmaz hemen kapı açılmış. Bizim Temel atlamış. Abi yandım ettim, çocuğum var açım, ne olur gözünü seveyim. Araba lüks, kamyonu satsa bir şeyini, aynasını karşılayamaz. Adam acımış adama, tamam demiş yani, yutkunmuş, sinirlenmiş ama Aracını tamirciye götürmek için tekrar devam etmiş. Bir sonraki ışıklarda durmuş. Arkadan yine bir ses. Yine tekrar bir gümbürtü. Bizim Temel çarpmış tekrar araca. Adam aynadan şöyle camdan kafasını çıkarmış. Temel seslenmiş. Abi benim benim, devam et, yok bir şey diye. <laughs> Yani işte o ikinci çarpmadan sonra o araç herhalde kullanılmaz duruma gelirse bu prosedürü izleyerekten üzerinde de vergi borcu varsa kurtulabilir seyircilerimiz.
İzleyerekten. Çok teşekkürler.
Evet.
Odak Döviz Genel Müdürü Bilal Doğan da telefon attığımızda, hemen ondan da günün başlangıç rakamlarını alalım. Sayın Doğan merhaba. Sayın Doğan, bizi duyabiliyor musunuz? Evet. Hatta değil şu an kendisi. Programımızı noktalıyoruz sevgili seyirciler. Yarın Köykop İzmir Başkanı Muhittin Akbulut bizimle birlikte olacak. Ayrıca Susitaş Yönetim Kurulu Başkanı Cihan Gürhür'le birlikte olacağız Ege Finans içerisinde. Yeniden görüşünceye kadar hoşçakalın.